Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi 13 numara 9. sınıf coğrafya nem ve yağış testi ile birlikteyiz. İlk sorumuzla başlayalım hemen. Ekvator çevresinde mutlak nem miktarının yıl boyunca yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bu durum üzerinde buharlaşma miktarının fazla olması, yıllık sıcaklık değişiminin az olması, kar yağışlarının görülmemesi verilenlerden hangileri etkili olmuştur diyor. Arkadaşlar baktığımız zaman ekvator ve çevresinde güneş ışınları dik açıyla geldiği için bu bölgeye sıcaklık fazla oluyor ve buna bağlı olarak da buharlaşma fazla oluyor. Dolayısıyla bu da gökyüzündeki mutlak nem miktarını arttırıyor. Birinci sebep bu. İkincisi ekvator ve çevresi bütün yıl boyunca <clears throat> ortalama olarak 25 derecenin üzerinde bir sıcaklığa sahip. Mevsim diye bir kavram yok burada. Sürekli yaz şartları hakim. Dolayısıyla yıllık sıcaklık değişimi fazla görülmüyor. Bu da nem miktarının sabit kalmasına, sürekli yüksek kalmasına sebep oluyor. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olmalı. Kar yağışının burada görülmemesinin bir etkisi yok arkadaşlar. Yani cevabımız Ceyhan dedik. 2. Su moleküllerinin sıvı halden gaz haline dönüşmesi olayına buharlaşma adı verilir. Buharlaşma hakkında aşağıda verilenlerden hangisi söylenemez demiş. 0 derecenin üzerindeki her sıcaklıkta buharlaşma gerçekleşebilir. Sıcaklık arttıkça buharlaşma miktarı da artıyor arkadaşlar. Ama 0 derecenin üzerinde az da olsa mesela 3 derecede de buharlaşma görülebilir. 20 derecede de buharlaşma görülebilir ama 20'de biraz daha fazla görülür. Az da olsa 3 derecede, 1 derecede, 2 derecede bile görülebilir. Bu var. Yükselti arttıkça buharlaşma miktarı da artış göstermektedir diyor. <clears throat> Burada bir yanlışlık var arkadaşlar. Çünkü yükselti artarsa sıcaklık azalır biliyorsunuz ki. Çünkü atmosfer daha çok yerden yansıyan ışınlarla ısınır. Bu yüzden yükseklere çıkıldıkça örneğin dağlarda kar görmeye başlarız. Yani sıcaklık düşer. Dolayısıyla buharlaşma da düşer. Cevap bu olmalı. Buharlaşma sonucunda havanın mutlak nem miktarı artmaktadır diyor. Doğru arkadaşlar. Yerdeki su buharlaşarak gökyüzüne çıktığı için havanın içinde var olan nemi, yani mutlak nemi arttıracaktır. Su yüzeyinin genişliği buharlaşma üzerinde etkilidir. Burada kastedilen şey şu. Mesela deniz düşünün, bir de göl düşünün. Göl yüzeyi denize göre daha dardır. Denizdeki yüzey geniş olduğu için buharlaşma miktarı da orada daha fazla olacaktır demek istiyor. Bu da doğru. Sıcaklık arttıkça buharlaşma miktarı da artmaktadır. Demin en başta söylediğimiz şey işte 20 derece ile 3 dereceye örnek vermiştik. 20 derecede daha fazla buharlaşma olacaktır. Dolayısıyla cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar.
Aşağıda Türkiye haritası üzerinde 5 farklı nokta işaretlenmiştir. Temmuz ayında verilen noktalardan hangisinde buharlaşma miktarının daha fazla olması beklenir? Arkadaşlar Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için Temmuz ayında yaz mevsimini yaşar. Bununla birlikte enlem etkisiyle güneydeki noktalar kuzeydeki noktalara göre daha sıcaktır. <clears throat> Bu sebeple 3 numaralı noktamız en güneyde bulunduğu için Temmuz ayında buharlaşma miktarı burada daha fazladır sıcaklığın etkisiyle. Dördüncü sorumuza bakalım hemen. Aşağıda verilen yağış türlerinden hangileri yeryüzünde 0 derecenin üzerindeki sıcaklıklarda oluşmaktadır diyor arkadaşlar. Şimdi bunlardan kırağı ve kara doluya baktığımız zaman bunlar 0 derecenin altında meydana geliyor. Dolu biraz daha farklı. Aniden donmasıyla meydana geliyordu. 0 derecenin üzerinde oluşanlar yağmur ve çiğdir. Ama burada bir öncülümüz daha var. O da diyor ki yeryüzünde meydana gelen. Yağmur havada meydana gelir. O yüzden yeryüzünde meydana gelen çiğdir. Hem 0 derecenin üzerinde hem de yeryüzünde meydana gelen çiğdir arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki tabloda maksimum nem miktarları aynı olan 4 farklı hava kütlesinin bağıl nem oranları gösterilmiştir. Çok kolay bir düz mantık sorusu arkadaşlar. Tabloya göre bu hava kütlelerinin su buharı basıncı mutlak nem az olandan fazla olana doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şey demiş ya, maksimum nem miktarları hepsinde aynıdır. Mesela biz bunların hepsini 100 olarak düşünelim maksimum nemlerini. Demek ki sıcaklıkları aynı bu hava kütlelerinin. Maksimum nemleri aynı olduğuna göre. Şimdi bağıl nem neydi? Havanın içinde var olan nemin maksimum neme oranıydı. Yani mutlak nemin maksimum neme oranıydı arkadaşlar. Birinci havamızda %54 nem var. Tamamı zaten 100'dü. Demek ki içinde var olan nem ne kadar? 54 gram nem var. İkinci havamızda 69 gram nem var. Üçüncü havamızda 19 gram nem var. Dördüncü havamızda 96 gram nem var. Şimdi buradaki oranlar şu şekilde kafanızı karıştırmasın. Şimdi bağıl nem miktarı ile mutlak nem birbirine eşit mi? Değildir. Ben burada kolay olsun diye maksimum nemi 100 olarak kabul ettim. Ona dikkat etmeyi unutmayalım. Şimdi o zaman burada biz 100 üzerinden düz mantıkla gittiğimize göre en az olandan fazla olana doğru soruyor. En az olan 19, ondan sonra 54, sonra 69, sonra 96. Yani A şıkkında bunları görüyoruz.
Altıncı sorumuz. Aşağıda oluşumlarına göre yağış türlerine ait bazı özellikler verilmiştir. Bu bilgilerin yağış türleri ile doğru eşleştirmesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Isınan havanın yükselmesi sonucu oluşmaktadır. Bunlara konveksiyonel ya da yükselim yağışları denir demiştik. Ekvator çevresinde ve ülkemizde İç Anadolu bölgesinde yaygındı arkadaşlar. Dağların kıyı çizgisine paralel şekilde uzandığı yerlerde oluşmaktadır diyor. Bakın dağ gerekiyor arkadaşlar. Yani denizden gelen nemli hava denize paralel dağın üstüne tırmanırken yağış bırakacak. Dolayısıyla bize bir yamaç lazım. Bunlara da yamaç yağışı deniliyor. Ülkemizde Trabzon çevresinde, Doğu Karadeniz'de özellikle yaygın dedik ve dünyada dağ olan bütün noktalarda, mesela Alplerde, Himalayalarda, Ant Dağları'nda, Kayalık Dağları'nda bunları görebilirsiniz. Sıcaklık bakımından farklı iki hava kütlesinin karşılaşma alanlarında oluşmaktadır diyor. Bunlara da cephe deniyor arkadaşlar. Farklı iki hava kütlelerinin karşılaşma alanlarına cephe deniyor. Bunlara da cephe yağışları denilir. O zaman eşleştirmemize baktığımız zaman Denizli'de 3 cephe yağışı, 1 yükselim yağışı, 2 yamaç yağışı cevabı doğrudur. 7 ile devam edelim. Bağıl nemi 80 gram olan hava kütlesinde su buharı basıncı yani mutlak nem 20 gram olarak ölçülmüştür. Buna göre hava kütlesinin doymuş su buharı basıncı yani maksimum nem miktarı kaç gramdır diyor. <clears throat> Çok kolay arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir mantık yürüteceksiniz. 20 gram %80'e eşitse bunun %100 olabilmesi için kaç gram nem gerekiyor arkadaşlar? Ne yaparız? 80 ile 20'yi orantıladığınız zaman 1 bölü 4 yapar. Yani 20'yi 4'e bölerseniz 5 çıkar. Yani her 5 gram %20'lik orana tekabül ediyor. Dolayısıyla 5 tane %20 %100 yapar. Yani 5 çarpı 5 eşittir 25 gramı burada buluruz arkadaşlar. 7. sorumuzun cevabı 25 gram. Yani 5 gram daha nem olursa 25 gram %100 bağıl neme eşit olacaktır bu soruda. 8. sorumuz. Aşağıda Türkiye haritası üzerinde yağış özellikleri farklı olan 5 yer işaretlenmiştir. Bu yerlerin hangisinin yağış rejimi diğerlerine göre daha düzenlidir diyor arkadaşlar. Ne demek düzenli? Yıl boyunca hemen hemen her zaman yağmur yağan ya da yağış alan bölge demek. Ülkemizde <clears throat> yağış rejiminin en düzenli olduğu yer Karadeniz, özellikle de Doğu Karadeniz bölgesidir arkadaşlar. O da 2 numarada, yani cevabımız B'dir.
Geldik 9. soruya. Hava sıcaklığının aniden düşmesi sonucu su molekülleri küçük buz taneleri şeklinde yoğunlaşarak yeryüzüne düşmektedir. Bu yağış türünün ismi nedir? Arkadaşlar normalde yağmur yağarken çok soğuk bir rüzgar o yağmur taneciklerine çarptığı anda onları hemen dondurur ve küçük buz topçuklarına dönüştürür. Bunlara da dolu ismini veriyoruz. Cevabımız Denizli olacak. Geldik 10. sorumuza. <clears throat> Dünya haritası üzerinde işaretlenen yerlerin hangileri dünyanın en yağışlı yerleri arasındadır? Arkadaşlar dünyada en yağışlı yerler deyince tabii ki de aklımıza önce ekvator geliyor. Burada konveksiyonel yağışlar var demiştik. 2 numara ekvatoral bölgede bulunmaktadır. Bir de bununla birlikte Güneydoğu Asya, Asya'nın doğusu dünyada en çok yağış alan yerlerden biridir. Yani cevabımız 2 ve 4. Burada 1, 3 ve 4 dünyada yağışın az olduğu yerler. 1 soğuk bölge, buharlaşma az. Bu yüzden fazla yağış yok. Soğuk çöl diyebiliriz. 1 için. 3 numarada da burada çöllere yakın bölge arkadaşlar. Dönencelere yaklaşmış. Dolayısıyla yağış burada yine az. 5 numarada da yine dönenceler çevresi olduğu için çöl bölgesi olduğundan dolayı yağış az. Yani cevabımız 10. soruda Denizli oluyor arkadaşlar. 2 ve 4 olmalı. 11. sorumuz. Yukarıda gösterilen hava kütlelerinden hangilerinin yağış oluşturma ihtimali daha yüksektir? Arkadaşlar daima yükselen hava yağış getirir. Şimdi 1 numarada yükselen havayı görüyorsunuz. Yani burada bir yamaç yağışı oluşabilir. 3 numarada da sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşma alanını yani cepheyi görüyorsunuz. Sıcak hava soğuk havanın üzerine doğru yükseliyor gördüğünüz gibi. Yani bunlarda yağış oluşma ihtimali yüksektir. 1 ve 3 olan şıkkımız Denizli. 2 numarada durum tam tersi. Burası bir yüksek basınç alanı arkadaşlar. Mesela 30 derece enlemlerindeki dinamik yüksek basınç alanı buna örnek olarak verilebilir. Hava aşağıya doğru indikçe ısınır arkadaşlar. Isındıkça genişler, büyür ve maksimum nem miktarı yani havanın doyma noktası büyür. Daha fazla nem taşıma kapasitesine sahip olur. Bu yüzden havanın içindeki nem onu doldurmaya yetmez ve çöl bölgelerine bu yüzden yağış fazla gerçekleşmez. Cevabımız Denizli dedik. <clears throat> 12. sorumuz. Bir hava kütlesinin belli bir sıcaklıkta taşıyabileceği en yüksek nem miktarına maksimum nem denir. Maksimum nem hava kütlesinin sıcaklığı ile doğru orantılıdır. Basınç değerleri aynı olan ve Sıcaklık değerleri aşağıda verilen 5 farklı hava kütlesinden hangisinin maksimum nem değeri diğerlerinden daha fazladır? Bir önceki soruda da açıkladık arkadaşlar. Sıcaklıkla maksimum nem doğru orantılı olduğuna göre buradaki en yüksek sıcaklığı seçmemiz gerekiyor. 20 derece burada verilen en yüksek değerdir. Bu yüzden maksimum nem burada en fazladır. Bu testimizde burada tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki testimizde 14 numarada görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.